Hepiniz videoma hoş geldiniz Helldiver'lar. Ben s0ver, namı değer Egemen.
Ben Lanet Overlord.
Bugün sizlerle birlikte Helldivers 2 oynuyoruz ve bugün çok değişik bir challenge'ımız var. Ve Ensar bu challenge'ı bilmediği için şu an çok mutlu. Cahillik mutluluk derler. Evet Ensar, hoş geldin.
Önceden tek şöyle bir kucağı aç. Sonra kavga etmeyelim. Ne oldu söyle şimdi.
<laughs> Stratejemsiz oyun oynama challenge. Dövme, dövme, gelme, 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 gelme.
Gel gel
Expansionism and exploitation can be tolerated no longer.
Gelme, gelme. Dur.
gel buraya.
Dur, dur.
Bırak komutanım. Buna gemiden atabilir miyim? Lütfen. Bunu atayım gemiden ya. Ya bırak alın bunu ya.
Sıkıyorsa gel lan. Sık. Aa, dur, dur, gelme, dur. Dur, dur. Yukarı çıkayım sonra laf söylemeye devam edeceğim. <laughs>
Ya komutanım bunu atın ya Allah aşkına ya.
Sıkıyorsa gel.
Bu ne?
Aa, tüh. Neyse.
Gel buraya.
Bugün Ensar'ı ağlatacağız günün sonunda. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Tekme atma, tekme atma.
Stratejim yok sana ne nasıl bir şey anlamadım bir dakika.
Yok, direkt kullanmayacağız. Ya, başlayamıyoruz elbette. Bir şeyler yine seçmek zorundayız da burada.
Oğlum stratejim olmazsa olmaz ya.
<laughs> Maalesef o paşalar gibi olacak. Evet, bakalım. Ağlayacağımız yerlere geldik mi?
İlk defa silahımın lambası olmasına sevindim biliyor musun? Harita o kadar karanlık ki.
Oğlum stratejim atmamaya ben alışık değilim.
Buraya bak.
Aha, geldi iki gözümün çiçeği.
O ne? Ay daha dur ya. Ya daha dur ya.
Dur bakayım, dur bak. Zırhı çıkarsa kır, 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 kır.
Ha.
Göremiyorum, nerede?
Atla. Atla.
Şu önündekini bir tane şaplak maplak atsana.
Ha gördün mü?
İşe yarar artık.
Hiçbir şey yaramıyor evet.
Aha.
Lan gülerek geliyor.
<laughs>
Gördün mü onu?
Bir koydum yamuldu. Kanka bu küçükleri sen halledeceksin gibi duruyor. Senin tabanca ne var?
Helen işte.
Okey, o zaman buradaki kutuyu sen alacaksın.
Helen'ı bilerek aldım. Dedim bu şimdi değişik bir şeyler verir. Helen en azından. Güzel.
Benim 21 mermim kaldı.
Kanka. Geliyor.
Ah mermi. Oo, eyvah. Eyvah.
Kutuyu bul da kaçalım, biz buradan sağlam çıkamayız.
Buldum.
Tamam. Tamam yürü. İşaret attım. Sağa doğru yürü. Yürü sen, arkayı bırak.
Böyle bari bir bomba atayım belki işe. Lan bombayı niye bıraktı? Şey bombayı demişim, paketi. Bomba atarken paket bırakıyor muydu bu?
Hiçbir fikrim yok. Onu bırak, onu bırak, onu bırak. Bizi görmüyorken yürüyelim.
Ama CF bulsak işimize yarar şu an ha.
Steve haritanın diğer ucunda. Yanında Steve Samsite'la birlikte.
Lan.
O bizi görmedi bu arada. Koş, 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 koş. Sakın durma. Ben şurada bırakacağım şeyi. Şeyi alma, sistemi alma.
Nanayı yedik kaç.
Sistem kalsın şimdilik. Kanka.
Sistemim zaten kullan. Ben bu arada yerden bulduğum silah sayılır bu arada. Yerden bulmuşum sonuçta.
Yardım et artık.
Bir saniye.
Staminam bitti. <laughs>
Neredesin?
Şunun zırhını kırsana.
Aa.
Çabuk.
Mermim bitti dur. <laughs> Mermi bitti.
Çabuk kır. Çabuk. Gelecek beni.
Kırıldı.
Yakınımdakileri vurabilirsen.
Wait a.
Ben vurdum seni herhalde. Ölmedi.
Ne vurdu bilmiyorum ama vuruldu yani.
Pompalı.
Bir dakika şunu bir yükleyebilirsem. Tamamdır.
Stratejim şeyi çok kötü ya. <laughs> Ben öldüm herhalde. Ölmemişim.
Beyler beni bir bırakın beyler. O ne lan?
Kanka ya bir şip daha yedik.
Egemen gel bir makinalı daha.
Nereden makine mi buldun? İyi, okey. Benim Steam yok, bir şey yok da bir ondan.
İşaret attım. Yine yatayım hatta. Şurada. Ay. Aa, son anda. Lazerim.
Ben bıraktım gidiyorum. Haritada işareti attım. Dediğin yerdeki. Öldü.
Acaba şey mi al sen <laughs> neydi, Viper Commando Boost'u mu alsaydın ya? Kaç çok.
Geçti artık. Geçti geçti. Unut artık, öyle bir şey yok. Alsaydım belki olurdu.
Bombayı bir alın şu. Aa, yanlışlıkla kendimi patlatmış olabilirim biraz.
Oğlum ben bu uçanı nasıl vuracağım?
Aga ben devamlı makinalı tüfek bulup buraya duruyorum ha, haberin olsun.
İşaret at.
Ay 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 hayır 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 hayır. Tost yaptı.
Sarı olsun.
Tost yaptılar.
Orada adam buldum. Oğlum bu ne burada? <laughs>
Beni attığı yere bak ya.
Kanka. Sen Talon'la bu etrafı temizlemen lazım. Fix.
Ya yeter ama ha. Etrafımızı sarıp duruyor sürekli. Anlamadım ben bu işten bir şey.
Beni korusan buraya gelip güzel olur biliyor musun? Oğlum bu ne? Ensar.
Makinalı tüfek nereye gitti ya? Aslında anti tank da bulup duruyoruz sürekli. Anti tank mı arasak hesabı?
Seninle bir anlaşma yapalım. Sen burada can çekişmeye devam et. Nasıl fikir? Ben yukarı Sif'e çıkıyorum. Ya da yürü Sif'e çıkalım birlikte. Şu havadakileri de vursan da.
Makinalımızı ki abi abi.
Havadakileri de vursan güzel olur biliyor musun bir yandan? Kanka. Aha. Bana lazım olan şeyi buldum. Gelin buraya.
Şey mi buldun?
Grenade launcher.
Şey var mı? Harvester. Bende şey var çünkü. Anti tank şey var.
Anladım.
Bunun bir zırhını...
Kırayım ben. Bekle.
Aa, ama bir tek hakkım var. Lütfen beni sarsma. Ölmedi.
Sağlık olsun.
Evet, ayvayı yedik.
Kaçabiliyorsan kaçsan oradan. Kaçma yeri var mı? Harika.
Oy! Overseer. Kendime patladım.
Sağlık olsun.
Şunun üstüne düşebilir miyim? Düşemedim. Tüh.
Düşmeye gol o. Kendimi vurdum. Patlar diye düşünmüştüm. Geçer diye düşünmüştüm.
Ay.
Patlamadı. Machine gun.
Makine tüfek.
Aha.
Makine tüfek.
Ben nerede öldüm?
Ne bileyim ben.
Kanka ben bir daha öldüm bu arada.
Kanka içime attı. İçime attılar. <laughs> İçime attılar.
Beynim yamulmuş. Sen kaçtın o zaman. Kaç kaç.
Kaçmak o ne? Yeniyor mu? Bak bakayım kaçabilmiş miyim? Peşimden 17 tane overseer kovalıyor beni şu an.
Yani en azından sayabildiysen güzel. <laughs> Ben de şu an o da yok. Düşmandan sekti bana geri geldi. Ben anlamadım bu işi. O nasıl oluyor? Kanka benim burada çıkabilecek hiçbir yerim yok. Yarım saattir arıyorum yok yani. Sonunda buldum. Da ben neredeyim? Görev alanına geri gelmişim. İyi tamam sen yapa koy. Ben görev alanına geri geldim.
Böyle daha işe yarar silahlar bulsam.
Gelme istemiyorum istemiyorum. Senden nefret ediyorum. Kanka iki tane geliyorlar. Ben bunları nasıl öldüreceğim?
Harvester mı ne?
Evet. Tripod.
İki tane smoke buldum. Yani artık bir şey demiyorum yani.
Aha.
Neyse, başka bir şey yoksa bulacağız yani. Bunları kullanacağız. Swatches. Napalm. Napalm da ne ya? <laughs> Harbi. Burada mermi yok kanka, onu söyleyeyim yani. İki tane smoke, bir napalm. Dur bakalım da.
Lütfen bana terse çevirmediğimi söyle. Bu kadar dikkat etmedim. Aha olmuş.
Aha. Hayır buldum. Çok güzel.
Wait a second. Uçan şey sana mı geliyor, bana mı geliyor?
Fikrim olmamakla birlikte hayırda acilen ihtiyacım var. Saygılarımla. <laughs>
Şu an taşıyorum. Az kaldı.
Kanka sana geliyor. Oğlum bu ne ya?
Peki.
Bu yorumlarda kim yazmıştı? Ahmet yazmıştı bu yorumu. Ama s0ver'e meydan okuyorum challenge olarak yapmıştı.
Patladı.
Sağa doğru ilerlesene şuradan.
North. Far.
Bir tane gelen var.
Enemy patrol. West.
Tamam, tüy buradan.
Lütfen bana attığını söyle. O kafam. Beynim. Şurada arkada Thief artileri var. Thief artileri diyorum. Thief Sam site var. Ona gitmemiz lazım.
You will never destroy our way of life!
Oradan uzaklaş.
Supply almam lazım bir tane.
Ama benim de bir tane ihtiyacım var da.
Beyler aranızdan geçtim ama yani şey yapmayın ha. Yanlış anlamayın.
Reloading!
Nerede bu?
How'd you like the taste of freedom?
Yani ya sadece gözüküyor yani haritada. Kendisi yok.
Tagging map. South. 50 meters.
Tamam, bir tane bıraktım.
Reloading!
Yardım.
Last reload!
Uçan var arkada.
Get some! Get
Şunu vur.
İşte biz artık göreve gidelim.
Illuminate. Southwest.
Ya böyle elim sürekli resupply şeye gidiyor. Stratejemlere gidiyor. Kafayı yiyeceğim.
Benim öyle bir sıkıntım yok şahsen. Ben şu an senin gibi ben de bir patlayıcı bir şey bulsam diye düşünüyorum ama işte.
Kanka patlayıcı olarak birazdan ben olacağım. Patlamak üzereyim burada.
Reloading!
O değil de ben ya içeri girmenin yolunu bulamadım henüz. Nerede bu içeri?
Oğlum şurası açıkmış. Sen mal mısın?
Ne bileyim. Denk gelemedim.
Kör. Kör. Yardıma ihtiyacım var. <laughs>
Rare sample acquired.
Körler sarılar birbirine ağırlar.
Reloading!
Çok doğru ama ya. Sonunda. Oh. Ya buraya geldim.
Neredeyim?
Buraya gelmemin tek amacı, parantezi yeniden açıyorum. Buraya gelmemin tek amacı ama tek amacı neydi o? Stingray. Başka hiçbir şey değil. Ve Stingray.
Marking location. Never mind.
İşte tam olarak biz bunun için Stingray'den bahsetmiyoruz arkadaşlar.
Illuminate east.
Arabanın yanındaki araba patladı. Ödüm koptu.
Beni al. Beni al. Bir daha sana geliyor.
Illuminate west.
Hayır. Kanka ben bunun elinin ayarını gerçekten.
Ne oldu? Arabam patladı.
Arabayı ters çevirdi. Arabayı ters çevir.
<laughs>
Ya patlayıcı bir şeyim yok ki arabayı ters çevireyim diyecektim ki. Araba patladı.
Ve bir daha sana geliyor.
Nerede? Gelsin.
Kanka
Marking location.
Aa, nerede?
şurada 3 tane Overseer gör.
Illuminate west.
Aldım.
Fire in the hole!
Bana mı geliyor? Bana geliyor bu.
Reloading! Illuminate northeast.
As.
Bana geliyor. Gelemedi. Ben yedim.
Kanka 3'tür süper kredi çıkıyor. <laughs>
Kanka ne kadar güzel işte, süper kredi kasıyorsun.
Tagging map. Southeast.
Extraction yap.
100 meters. Reloading!
Ben çözeceğim buraları. Umarım. Abi el alışkanlığı ne kadar zor bir şeymiş. Sürekli açıyorum şey yapmak için. Lan Extraction'a gitsene.
Dropping a pin. Southwest. 100 meters.
Ben hallederim her yeri.
Shotgun buldum kanka.
Break Action Shotgun mı?
He.
Break Action Shotgun bizim shotgun'ın yan hali işte.
Hellbomb arm! Clear the area!
Bayılıyorum şu mermi.
Şu an galiba hepsi sana döndü kanka.
Ne demek hepsi bana döndü?
Küçük bir ordu bana doğru geliyordu, sana döndüler.
Küçük bir ordudan kastın böyle 5 kişi falansa okeyim. Eğer 5 kişi falan <laughs> değilse hiç okey değilim.
Bir saniye. 1, 2, 3, 4, 7, 10, 18. Allah Allah ya. Bunların sayısı niye böyle?
Buradan grenade launcher'la kafanı <laughs> sıkarım bak. Yo, bana da dönmemişler. Oğlum yürümeye çalışıyor bu salaklar burada.
Get some! Get some!
Kanka tam grenade launcher'lık bir açıdayım şu an, biliyor musun? Havan gibi sıkasım var onun.
<laughs> Mermim bitti.
Out of ammo!
Break action shotgun'ı niye almadın? Ayıp değil mi bu shotgun'a?
Ha, makinalı daha önemli şu an.
Rare sample acquired.
Onu da alaydın. Ya biz ne bulursak şu an önemli oluyor. Aha.
Ya arkandan saz arkadaşlarını niye çağırıyorsun?
Aha. Şu arkamdakileri vurur musun? Staminam yok, yetişemiyorum. Kanka şu ikiyi vur. Tam arkamdalar. Teşekkür ederim. Uzaktan gelenleri çözerim.
Kanka Tea Partileri saldım oraya.
Havadakileri çözemem.
Halletsin.
Last reload!
Bir şey de çözmedi ya.
Democracy!
Kanka ben de buradayım ha. Bak sakın beni ragdoll'a çevirme.
Onu az önce çok dikkat ettim. Tam oluyordun, ağzıma açası bir şey gelmedi. Ne var? Hayır mı var? Attım. Yardım. Oğlum şuradaki beni vuruyor. Gel. Gel artık. Ne olur gel.
Marking extraction point. For prosperity!
Gir. <laughs> Gir. Girme. Of.
Ben içe
Bu challenge istediniz, dediniz yapın.
Kim istedi?
Stratejemsiz challenge.
Adres ver.
Ahmet sen istemiştin de ama tek bana sola olarak istemişti. Sola yine belki gelecekte yaparım. Bilemiyorum.
<laughs> Ahmet. Blaze.
<laughs> Bakalım bakalım. İstatistikte ne kadar ağladık. Yine benim ambulanslarım. 4 tane stratejim kullandım olarak gözüküyor. Sen 3 defa kullandın. Bunlar oyun maç stratejimleri. Onun dışında ben kullanmadım. Sen beni
Ama yine de ben kazanmışım strateji olarak.
ben kullanmayalım demiştin. <laughs> Bunları da kullanmayacaktık. Ağlardık herhalde. Gerçekten ağlardık. Sen de Machine Gun olduğu çok belli.
Evet, şey yok.
1374 atış benim <laughs> 387 atış. 287 kill. Belli oluyor.
Zero scheduled fire incidents is the sort of statistical anomaly.
Ha, bayıldım. Ama gerçekten bayıldım yani. Sevdim anlamında değil. Bugünlük bizlik bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle başka challenge. Böyle. <laughs> Böyle başka challenge istiyorsanız yorumlar kısmına yazmayı unutmayın.
Böyle.
Kendinize çok çok dikkat edin. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Gerçekten 400 aboneye çok az kaldı. 398 aboneyim ben bu videoyu çekerken. Böyle hızlı hızlı büyüyoruz. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.